Yapboz yapımı atölyesine başlıyoruz. Öncelikle bir dil çubuğumuz var. Maket bıçağımız var. Makasımız var. Kalemimiz var. Yapıştırıcımız var. Ve koli bandımız var. Öncelikle dil çubuklarını resme gelecek şekilde altına diziyoruz. Resim. Sonra resmimizin arkasını yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Resmimizi buraya bırakıyoruz. Koli bandımızdan bir bant alıyoruz. Sonrasında makas yardımıyla kesiyoruz. Yapıştırdığımız resmi üzerine yapıştırıyoruz. Sonrasında kalemle dil çubuklarını numaralandırıyoruz. Sonra koli bandımızı tekrar alıyoruz. Daha sağlam olması için dil çubuklarını bantlıyoruz. Bantladığımız resmimizi maket yardımıyla kesiyoruz. Bütün kestiğimiz parçaları sonrasında birleştiriyoruz. Ayırdığımız yapboz parçalarını masaya koyarak birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Birleştirdiğimiz yapboz parçalarını şu şekilde gösterelim. Bu etkinliği evde de yapabiliriz. Küçük bir misafirimiz var. Hoşça kalın.